Ve bir çeviri algoritması başlat.
Saatlerce süren yoğun çalışma sonucunda Prometheus ilk çeviri sonuçlarını Mercer'e sundu.
Çeviri tamamlandı. Desenler enerji üretim mekanizmasının nasıl çalıştığını açıklayan bir rehber gibi görünüyor. Ancak daha da önemlisi bir uyarı içeriyor. Denge bozulduğunda yok oluş kaçınılmazdır.
Gemideki herkes birbirine baktı. Mercer bu mesajın derin anlamını kavramaya çalışırken düşüncelere daldı.
Bu küre yalnızca enerji üretimi için değil, aynı zamanda bir evrensel dengeyi korumak için tasarlanmış gibi görünüyor. Eğer bu dengeyi bozarsak tahmin edilemez sonuçlarla karşılaşabiliriz.
Bir an durakladı ve ekledi.
Anladım. Kürenin enerjisini stabilize etmek ve daha fazla bilgi toplamak için bir plan yapmalıyız. Ancak herhangi bir yanlış adım atarsak bu sistemdeki dengeyi bozabiliriz.
Mercer, geminin bilim ekibiyle bir kriz toplantısı düzenledi. Tartışmalar sırasında bazıları küreye daha yakından yaklaşmayı ve enerji alanını doğrudan analiz etmeyi önerdi. Diğerleri ise geri çekilmek ve gözlemlemeye devam etmek gerektiğini savundu. Mercer sonunda bir karar verdi.
Risk büyük ama bu fırsat bir daha karşımıza çıkmayabilir. Kürenin yakınındaki bir drone ekibiyle enerji alanını detaylı inceleyeceğiz. Aynı zamanda tüm savunma sistemlerimizi hazırda tutacağız. Eğer bu küre bir tehdit oluşturacak olursa en azından bir geri çekilme planımız olacak.